Yüz dolguları içerisinde hyaluronik asit dolguları dışında bir de kalıcı dolgular tanımlanmıştır. Ben kalıcı dolguları yapmıyorum. Hatta hyaluronik asitlerin uzun süre etkili olanlarını, e, bilmediğim hyaluronik asit markalarını kullanmıyorum. Kliniğimizde Juvederm ve Regenyal'in Idea, BioExpander, Super Idea gibi formlarını kullanıyorum. Onun dışındaki dolgu ürünlerini ve markalarını da tercih etmiyorum. Sebebi uygulama sonrasında hastanın sorun yaşama ihtimali, alerji ihtimali. Bu durum özellikle kalıcı dolgularda çok çok bariz. Eskiden tabii bugün artık kalıcı dolgu Türkiye'de arasanız da çok zor ulaşırsınız. Belki aquafilling denilen dolgulara kalıcı denebilir ama onlar da beş yıl, beş buçuk yıl gibi bir süre verirler. Yalnız bu dolgu uygulamaları aquafill ve uzun süre etkili olduğu iddia edilen hyaluronik asit dolgularda kullanılan çapraz bağlar, dolguların yapıları daha çok alerjiye ve vücudun atmak için yaptığı, gösterdiği çabaya sekonder gelişen, yani onlardan kaynaklı gelişen problemlerle karşımıza çıkar. Sorunlar da kolay kolay çözülebilen sorunlar değildir. O nedenle ben kliniğimde kalıcı dolgu uygulamaları, aquafilling ve bahsettiğim markalar dışında herhangi bir hyaluronik asit dolgusu kullanmıyorum.